başkanlarımız bizlerle birlikte belediye başkanlarımız mühtelif şehirlerimizden bizlerle birlikte özellikle eee burada bulunan hanımefendiler, beyefendiler ve de özellikle çocuklar hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Bu güzel eğitim tesisinin lisenin açılışında bizlerle bir arada olmanız çok önemli, değerli özellikle 6 Şubat'ta hepimizi sarsan, güzel, derinden yaralayan ve o günden bu yana apayrı bir hukukumuzun çerçevesinde afetin ilk gününden itibaren burayı hiç unutmayacağımızı her an bir gözümüzün, kulağımızın, elimizin bir şekilde burada olacağını ifade etmiştik. Tam da o duyguyla buradayız ve e, bu hukukun o derin bağının güçlü bir şekilde tarihe kazınması adına da emeklerimiz sürüyor, sürmeye devam edecek. E, gerçekten e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak, İstanbul halkı olarak e, katkılarının çocuklarımızı özellikle e, gelecek sunması adına ve memleketimizin her evladının eşitlenmesi adına biz burada ne yapabiliriz sorusu hep bu kulağımızda, zihnimizde duracak demiştik. Tam da bu yönüyle bugün güzel lisenin İstanbul Büyükşehir Belediyemizin Emekçileri Lisesi'nin açılışında birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 6 <laughs> Şubat depremi gerçekten milletimizin eee her yönüyle çok büyük acı çektiği özellikle 11 şehirde hayatını kaybeden insanlarımıza rahmet dileyeceğimiz ama bir yanıyla başımız öne eğik bir biçimde bunu biz niye yaşadık diyerek her birimiz kendimizi sorgulayacağımız bir e, dönemin e, sonucundayız, sonrasındayız. E, büyük bir sorumlu dönem yaşadık. Gerçekten çaresizlikleri gördük. Ne yazık ki felaketin yaşandığı an ve sonrası tartışılsa da biz niçin yıkıldık? Niçin insanlarımızı kaybettik? 21. yüzyılın 2023 yılında İstanbul ve çevresinde depremin hissedildiği 99 depreminden bu yana niçin e, doğru adımlar atamadık ve bu çareyi çözümü bulamadık, e, tedbirli davranamadık, öncü konuları önümüze öncelikli bir şekilde koyamadık, sorularını sorar olduk, sormalıyız, gece gündüz sormalıyız hep birlikte hesabını vermeliyiz, tedbirler almalıyız. Ben meseleye böyle bakıyorum. Kesinlikle bu yaşanan felaketleri iyi analiz etmek ve sonrasında da çareleri bulmak ve yenilerinin yaşanmaması için tedbirli davranmak durumundayız. Tabi kabul edelim ki ateş deprem yaşandığı yerlere düştü ve buradaki insanların canını yaktı. Yani Hatay'a düştü ve hepimizin ciğerinin yandığı bir durumdayız. Tabi diğerlerimiz de keza aynı ama özellikle bugün Hatay'dayız ve burayı anıyoruz. Ee, rahmetle anıyoruz acılarının hafiflemesi ve bir an önce eksiklerinin giderilmesi konusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün ifadeleri sorumludur yere düşen bu bölgedeki halkımızın ayağa kalkıp her birimizle eşitlendiği ana kadar sorumluluğumuz devam edecektir. Yarın 10 Kasım Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha anacağız. Saygıyla, minnetle, özlemle anacağız. Rahmetle anacağız. Hatırlayın Mustafa Kemal Atatürk ne demişti? Hatay benim meselemdir demişti. Gazi Mustafa Kemal e, Şahsi Davam dediği Hatay meselesini çözmek için gerekirse Cumhurbaşkanlığından ve milletvekilliğinden istifa edeceğini ve serbest bir Türk vatandaşı olarak bu işte çalışan arkadaşlarla birlikte Hatay topraklarına gidip orada mücadele edeceğini, oraya geçeceğini ifade etmişiz. Biz bu bayrağı ondan bu milletin ve özellikle makamın, koltuğun, ünvanının önünde tutan o güzel akıldan, o zihniyetten devraldık. Dolayısıyla biz de her zaman 6 Şubat'tan itibaren Hatay benim davamdır, benim meselemdir diyen bilinçle, şiarla yol yürüyoruz, yürümeye devam ediyoruz. Altı Şubat depremlerinde yaşadığı büyük yıkımlar Hatay'da depremden etkilenen binaların toplam mesken sayısına oranına baktığımızda en ağır hasarı yaşayan şehrimiz burası. Şehirde toplam 357 467 mesken var ve 215 bin 255'i yıkılmış veya acil yıkılması gereken ağır hasarlı binalar arasında yer alıyor. Bu büyük bir fatura. Yeni yapılan hastanelerin devlet kurumlarının ve binalarının dahi ne yazık ki yıkıldığı ya da ağır hasar aldığını görmek kesinlikle hepimizi düşündürmesi gereken hususlar. Bu yıkımın az önce ifade ettiğim gibi sebebini araştırırken e, ifade ettiğim o 17 Ağustos Depremi ardından ülkeyi hazırlamak konusunda sorumlu olan herkesin neyi eksik yaptığını düşünüp geleceğe dair hepimizin bu ülke adına yeni tedbirler alması zorunda olduğu bir dönemi başlattık ve yaşatıyoruz. İşte tam da bu yönüyle farklı bir zihniyet, farklı bir dönem, farklı bir yöntem bu ülkenin geleceğinde özellikle yapılaşma, şehirleşme ve şehirlerin, ülkenin dayanıklılığı hususunda hepimiz için çok gerekli. Siyaset aklın, bilimin, ışığın vatandaşa hizmetteki araçtır. Siyaset millet için yapılır, milletin birliği, beraberliği ve eksikliğini gidermek için yapılır. Siyaset insanlara ayrıştıran bir unsur asla olmaz olamaz. Siyasetin amacı ayrım yapmadan her vatandaşı için herkes için sağlığını, güvenliğini, mutluluğunu sağlamak için kullanılan bir yöntemin, sürecin ya da görev birincinin tarifidir. Siyaset bize oy verene yardım edelim, vermeyene ne hali varsa görsün diyelim diye yapılmaz, yapılamaz. O bakımdan depremlerde hiç kimse ölmesin diye görev yapmak zorunda olduğumuz süreci içerisindeki insanlar. Siyaset, afetleri, krizleri, vatandaşın yaşadığı zorlukları yenmek için yapılması gereken bir görevdir. Yapamamışsanız milletin vicdanında kesinlikle doğru bir yerde durmazsınız ve bu milletin vicdanı sizi cezalandırır. O bakımdan Temennimiz ve isteğimiz tam da bu yöntemle siyaseti yapmak, insanlarımızın beklentilerini karşılamak ve bizim siyasetimizin temeline de yeniden 70'e kesik güvenli ve refah içerisinde hayat sunma konusunda prens, prensipleri asla vazgeçmeden yerine getiren bir dönemi var etmek. Gençlerin geleceğini kendi ülkesinde görebilmesini sağlamak. Umutlarını burada yükseltmesini sağlamak, çocuklarımızın daha huzurlu, mutlu, korunduğu günlere uyanmasını sağlamak. Bunun için o bakımdan asla geldiği görevi, yetkinin millete ait olduğunu, gücün millete ait olduğunu, iradenin millete ait olduğunu unutmadan gö görevini bilir. Bu yönüyle depremin ilk gününde afak tarafından Hatay'la eşleştiğimiz. E, gününde tam da duygumuzun böyle olduğunu ve bu sorumluluk bilinci içerisinde buraya geldiğimizi her gelişimde de onu titreyerek kendini sorumlu hissederek eksik neyimiz var deyip düşünce içerisinde ama aynı zamanda kararlılık içerisinde Hataylı'nın ve diğerlerimizin yanında olmayı mutlak önümüze bir kutsal görev olarak koymayı unutmuyoruz. Hatay'a görevlendirdiğimiz günden beri 16 milyon İstanbul'un vicdanını, adaletini buraya taşımaya gayret ettik. 16 milyon İstanbul'umuz adına yoğun bir çabayı ortaya koyduk. Hatta onlarla birlikte seferler olduk. Gece gündür maddi manevi işbirliği içerisinde yoğun bir şekilde katkılarımızı nasıl prensipli Devletimizin kurum ve kuruluşlarıyla dayanışma içerisinde ve zorluk değil kolaylaştırıcı bir metotla, uğraşla nasıl fayda sağlayabiliriz diye hareket ettik. İşte tam da bugün geldiğimiz noktada ve bundan sonra yürüyeceğimiz noktada hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul halkı adına hem de Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve yönetimi olarak Türkiye'deki yerel yönetimler adına deprem şehirlerinin yanında olmaya kararlıyız. Önceliğimiz bu konuda ciddi adımlar atmak ve sürekli buradaki hangi eksiği tamamlayabiliriz, hangi konuya katkı sunabiliriz şeklinde gözetleyen bir pozisyonda olacağız. Biz neşesi, ortak derdi, ortak bir Türkiye her ee, yönüyle ortak bir Türk üzerindeyiz. Bizim mücadelemiz tam da böylesi bir yolculuk. İnşallah hep birlikte bunu başaracağız. Tabii şunu söyleyeyim, siyasi suni gündemler, toplumda yaratılan ayrıştırmalar, hayatları, anlamsız kavgalar, gürültüler, bildiğimiz o gördüğümüz televizyonlarda insanların meşgul eden ya da ettirilmeye çalışılan insanları belki de birbiriyle kızgınlık, öfkenlik, öfke yaratan anlayışın, e, oralara yansımaların buraya geldiğim anda, buralardaki gerçeği gördüğüm anda bende uyanan his ne kadar boş, ne kadar kötü işlerle uğraşılan bir dönemi. Üzülerek söylüyorum ki ev er birliğiyle bütün yetkili insanlar yaratıyor. Tabii, Tam da ifade ettim ya, eğitim kurumunun bahçesindeyiz. Eğitim kurumunun güzel bir lisenin, inşallah çok güzel evlatlarımız burada. Bizim mesuliyetimiz işte çocuklar, gençler, az önce bir, bir işletmede iş insanımızın yanında evladına, mimar olmuş evladına esas mesuliyet sizdedir. Bu şehri ayağa kalkındıracak, kalkacak, kaldıracak olan bu şehrin genç insanlarıdır diye söyledim çünkü her ne olursa olsun o şehrin insanların tutkusu o şehirde yapacaklarına dair onların o güçlü kararlılığı ve işbirliği esas lokomotifin onlar olduğunu kendilerine hatırlattım. İşte bizim de o gençleri tam da yerinde merkezinde iyi hazırlamamız lazım, fırsat eşitliği sunmamız lazım, iyi eğitim almalarını sağlamamız gerekiyor. Ee, tabii e, eşitsizlik meselesini giderirken de Hatay'da eğitim binaları ile ilgili az önce İl Milli Eğitim Müdürü e, burada yapılan faaliyetlerden bahsetti. Hepsi çok kıymetli çünkü e, 1604 eğitim binasından 210'u e, yıkılmış kent genelinde 422 okulda bakım onarım çalışmaları tamamlandığı ve depremden sonra yüz yeni okul inşa edildiği ve yeni inşalarında devam ettiğini bizim de elde ettiğimiz raporda görüyoruz. Ancak tabii konteyner okullarının varlığı şu anda özellikle deprem bölgesindeki çocuklarımızın, gençlerimizin eee genelde istemediği, arzu etmediği sahalar buralarla ilgili milletçe ayağa kalkmalı. Başta eee tabii ki devletimizin ilgili kurumları, kamu kurumları bizler ama aynı zamanda ülkemizin yardımsever insanları bu bölgeye olan ilgisini asla hafifletmeyecek, yüksek seviyede tutacak. Ben burada bir öğrencinin eksiğini nasıl kapatabilirim? Benim çocuğumla aynı seviyede, aynı derecede nasıl imkanları elde edebilir diye sorumluluk almayı unutmadan hareket etmelidir. Çünkü burada Yüz binlerce insanımızın, yüzbinlerce çocuğumuzun, gencimizin, gencimizin eşitsizlik içerisinde olduğu bir gerçek. Tabi okullarda sadece bina veya sadece yapıların sağlamlığı değil, aynı zamanda okullarla ilgili, eğitimle ilgili araç gerek. Aynı zamanda okullarda hijyen, su, içecek, suyundan da birçok konuya kadar eksikliklerin giderilmesi önemli bizim en büyük sermayemiz onlar olduğunu ve bu gücün bu sermayenin gelecekte en büyük potansiyele dönüşmesiyle ilgili de her çocuğumuzun hak ettiği eğitimi alması bu ülkenin en önemli sorumluluklarının başında. çocuklarımızın ve gençlerimizin hakkını yedirmeyeceğiz. Çocuklarımızın hak ve hukuklarının korunması için ortak mücadelemize devam edeceğiz. E burada da İstanbul Büyükşehir Belediyemizin çalışanlarının çok e, gerçekten bir sorumluluk alma duygusunun e, inşaata dönüştü ve bir eğitim kurumuna dönüştüğü bir yer. Bu yönüyle 2789 metrekare inşaat alanına sahip 12 derslikli fizik laboratuvarı, kimya, biyoloji sınıfı, güzel sanatlar atölyesi, çok amaçlı salonu, yemekhanesi ve spor salonu spor sahasından oluşan bu güzel binayı e, özellikle Kiptaş ve Şehircilik grubumuzun ki az önce grubumuzun başkanı Ali Bey ifade etti. O tecrübeyle ilk ara tatil sonrasından bugüne eğitim dönemini eksiksiz bir şekilde hazırladı ve çocuklarımızın, gençlerimizin hizmetine sunuyoruz. Bu manada başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin emekçilerine, e, Kilttaş'a, buradaki yüklenici firmamıza, çalışan her kardeşimize yürekten teşekkür ediyorum. Onların katkılarıyla bunu gerçekleştirdik. Ne mutlu bize. Tabii şunu söylemek isterim. Yani bu güzel coğrafyanın tüm Anadolu'nun maneviyatına çok inanırım. Acıyı gerçekten bal eylemeyi, hayatı yeniden kurmayı, her koşulda insanına, insanlığa sahip çıkmayı bilir ve o yönde çok büyük fedakarlık yapar bu toprakların güzel ve kadim insanları, insanlığı. Bu şehre, bu ülkeye hep birlikte sahip çıkacağız. Çocuklarımızın güvenle, mutlulukla geleceğe yürüdükleri şehir olarak Hatay'ı var etmeye, büyütmeye, bütün yokluklarını gidermeye, bütün eksikliklerini inşa etmeye, konumumuz bakar. Çabamız ne olursa olsun en yüksek gayretle ortaya koyacağımız çabayla gidermek hepimizin başının, boynunun en büyük borcu. Bunu ödeyeceğiz. Sorumluluğumuzdur. sorumluluğumuzu sonuna kadar yerine getireceğimizden hiçbir Hataylı ve diğer on bir şehrimizin insanları asla rahatsız asla şüphe etmesin. Tam da buradan Bugün belki buraya gelen ya da gelemeyen gençlerimize, gelen ya da gelemeyen eğitimcilerimize, özellikle öğretmenlerimize, burada görev yapan her insanımıza çok kutsal bir görev yaptıklarını, ve o çocuklarımıza, gençlerimize çok özel bir hizmet sunduklarını, deprem bölgesinde görev alma sorumluluğunu taşıyan her kamu görevlisine minnet duygularımı iletiyorum. Gerçekten Başka görevlerde görev yapmaktan farklı bir görevin içindeler burada. Bu bakımdan o fedakarlıkların önünde saygıyla eğiliyorum. İnşallah bu kutsal göreviyle o çocukların yarınlarda başarılı olmalarını gördüklerinde, bu bölgedeki ayağa kalkışın bir parçası olduklarını yaşadıklarında, bu dönemin önemli kahramanları olduklarını hiçbir zaman unutmayacağız. Onlar da hep bunu görecekler ve gururlanacaklar. Diyorum ya hep birlikte düşünelim yeter ki, hep birlikte hareket edelim, afet anlarında bir olalım. Birlikte olalım, birlikte düşünelim, birlikte çalışalım, birlikte sorunları giderme yönünde hareket edelim. Bir sefer görev emri gibi davranalım. Kişisel, bireysel, siyasal çıkar ve menfaati önüne koymadan bu meseleyi en üst seviyeye taşıyarak hareket edelim. Başka bir çözüm yok. Başka bir çözüm yok. Bu bakımdan Bugün Hatay'dayız, burada bir lisemizi açacağız, çok önemli araçları Hatay'ın Siyasi Partisi'ne bakmaksızın belediyelerine dağıtacağız. Devlete törenimizi yapacağız, Antakya'da ziyaretlerimizi yapacağız, Samandağ'da çok büyük bir sahil parkını, Samandağlı Hemşehrilerimize açılışını yapacağız. Bunlarla kalmayacak. Bundan sonra da dediğim gibi hizmetlerimize devam edeceğiz. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. İnşallah hep sabah kalktığında Allah'ım bizi bu millete mahcup etme diyerek yola çıkıyoruz. Bu dua Bu dua mahcup olmamak değil, millete mahcup olmamak duasıdır esas olan. Kimseye Allah bu duadan vazgeçirmesin. Yolumuz açık olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle sayanlıyor hayırlı ve uğurlu olsun. Yani